Artık bunları yemesen iyi olur Didemciğim.
Niye ya? Siz bana şişman mı diyorsunuz şimdi Derya anne ya?
Tatlım ne ilgisi var?
Lokmalarımı sayıyorsunuz siz benim o zaman. Yük mü oluyorum ben size? Gidiyorum ben o zaman.
Olur mu öyle şey canım?
O zaman niye aldınız cipsimi? Ben ne güzel yiyordum onu.
Çünkü sen de Sarte'deki işini geri aldın. Artık bunları yiyemezsin. Formunu koruman gerek.
Nasıl? Sarte. Gerçekten mi? Murat? Murat ne diyecek bu duruma? Ya nasıl oldu bu?
Oldu işte bir şekilde.
Ya! Sarılacağım. <laughs> Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum ya. Sarte'ye geri dönüyorum. Murat'ın yanına geri dönüyorum.